Ya Zeynep, Cuma günü kaçta alayım seni? Kaçta seminer?
Ha, o vardı değil mi ya?
Hı hı.
Ya ben onu şey...
Ne dedik ya, beraber gideriz, ben seni alırım dedim.
Ya Emre ben ona gelemeyeceğim. Benim başka bir işim çıktı. Sana söyleyecektim de...
Peki. Sıkıntı yok.
Ama sen benim yerime de dinle, olur mu?
Tabii. Dinlerim. Dinlemez miyim?
Gideyim ben. Aklım kadında şimdi. Hadi görüşürüz.
Ne? Yok bir şey. Yok ki zaten bir şey. Hadi abiciğim gidelim.